Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız Megane dört. Şu an depoyu fulluyoruz. Bursa'dan İzmir'e gideceğiz otobandan. Otoban çıkışında yine fullleyeceğim. Saati görüyorsunuz. Tarihi. Bakalım Bursa İzmir arası ne kadar yakıt yakacak. Yolculuğa başlamadan önceki kilometremiz altmış dört bin altı yüz dokuz. Otobandan Bursa'dan İzmir'e yaklaşık üç yüz seksen kilometre yol yaptık. Şu an yakıt alıyoruz. Bakalım ne kadar yakmış. Şu anda yakıt almaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi sekiz yüz on iki T L yakıt yaktı.